Baba. Fakat fakat.
Merhaba Ömer.
Fakat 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 fakat.
Ömer küçük arabalarla oynuyor.
Bir, sekiz, dokuz, yedi, on, yedi.
Bakalım. Küçücük arabalarmış. Hayır Ömer. Kaç tane araba var orada? Say bakayım. bir, üç, dört, söyle dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir, iki, dört, beş, altı, yedi.
on tane araba varmış. Şimdi bu arabaları başka bir şeye mi dönüştürsek acaba?
Evet, şöyle değil zaten.
Tamam, sonra geri getireceğiz. Gözlerini kapat Ömer. Evet.
Cam.
Ömer, gözlerini açabilirsin. Bunlar neymiş Ömer?
Açıdan, açıdan. Bebek.
Bunlar ne ya? Ne biçim arabalar bunlar?
Şurada da.
Çikolata mı?
Hmm.
Açalım bir tane bakalım.
Ayak yiyeyim.
Açalım bir tane Ömer.
Ayak yiyeyim.
Ama göstermemiz lazım. Arkadaşlara gösterelim bakalım içinde ne varmış. Açalım bir tane oğlum.
Hepsini.
Açalım bir tane önce.
Tamam.
Ömer açıyor. Araba şeklinde meğerse bakalım çikolata mı acaba? Evet, çikolataymış. Ömer de çok şaşırmış.
Böyle.
Böyleymiş. Isır bir bakalım Ömer.
Çıkar. Hmm.
Evet, çikolataymış. Şaka değilmiş.
Evet.
Şimdi arabalarını geri getirelim mi? Gözlerini kapat.
Hmm.
Ömer, gözlerini açabilirsin.
Ama
<laughs> Arabaları geri gelmiş.
ama orada.
Evet, meğerse arabalar geri geldi. Meğerse bunlar çikolataymış. Arabalı çikolata.
Evet.
Ömer bunları çok beğendi.
Bu şurada da bu olacak.
Evet, beğendin mi sen çikolatayı?
Anne buraya koyuyor.
Evet, İnsan günde bir tane çikolata yer.
Bunu açacağım.
Arabayı mı yiyeceksin? Olmaz ama. Çikolata yemen lazım.
Şaka.
Günde bir tane ama.
Olacak.
Tamam mı?
Hayır.
Arkadaşlar Ömer şekeri çok beğendi.
Bu değil. Bu değil, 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 bu değil.
Ama arabalı olduğu için daha çok beğendi. Videomuzun sonuna geldik. Bizi izlemeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.